Bugün birlikte Yoyko marka I P kamerayı inceleyeceğiz. Kameranın fiyatı iki yüz lira. Bakalım iki yüz liraya değecek bir ürün mü? Buna birlikte karar vereceğiz. Kutusunu açacağım ama açmadan önce şöyle sağına soluna bir bakalım ne özellikleri varmış. Gelişmiş gece görüş modu, iki yönlü ses özelliği yani hem konuşma hem dinleme, akıllı hareket sensörü ve alarm sistemi, akıllı izleme ve ses sensörü, S D karta veya buluta depolama, Wi-Fi ve hotspot bağlantı, telefonla uzaktan kontrol gibi özellikleri varmış. Bu arada kameraya bağlanmak için aynı Wi-Fi'ye bağlı olmanıza gerek yok. Telefonunuzun internetinden veya başka bir Wi-Fi'den istediğiniz gibi kameraya erişim sağlayabilirsiniz. Bu arada bin seksen p yani H D görüntü kalitesine sahip. Evet, özelliklerine baktığımıza göre kutusunu açabiliriz. Kutusunun içinden çıkanların hepsi bunlar. Kameranın kendisi. Burada kolay kurulum kılavuzu ve garanti belgesi mevcut. Bunda da enerji kablosuyla adaptörü mevcut. Bu arada şarjlı bir ürün değil. Elektriği verdiğinizde çalışıyor. Çektiğinizde kapanıyor. Micro U S B bir uca sahip. Bu da adaptörü yakından göstereyim size şöyle. Bunlar da duvara veya tavana asmak için yanında koyulmuş aparatlar. Evet, içinden çıkanlara baktığımıza göre kamerayı yakından bir inceleyelim. Kamerayı size yakından göstereceğim ama önce bir tartalım bakalım kaç gram geliyor. Kameranın ağırlığı tam olarak yüz yetmiş beş gram. Kamera kendi etrafında üç yüz elli beş derece, dik eksende yüz on derece hareket edebiliyor. Burada S D kart girişi var. İsterseniz telefonunuza, isterseniz S D karta, isterseniz de buluta kayıt yapabiliyor. Ama bulutun şöyle bir dezavantajı var. İlk ay ücretsiz. Sonrasında en ucuz yıllık abonelik altmış dokuz dolar. Yani bir S D kartı almakta fayda var açıkçası. Yanında reset tuşu bulunuyor. Şöyle arka tarafını çevirdiğimizde Ethernet girişini görüyorsunuz. Yani illa Wi-Fi'ye bağlı olacaksınız diye bir şey yok. Kablo takıp da kullanabilirsiniz. Burada da enerji girişi var, micro U S B. Cihazın üzerinde açıp kapatma tuşu bulunmuyor ama uygulama üzerinden isterseniz açıp kapatabiliyorsunuz. Bu arada Powerbank'le de çalışabiliyor. Alt tarafını çevirdiğimizde duvara monte edebilmek için biraz önceki gösterdiğim montaj aparatlarıyla bu çentikleri kullanarak duvara monte edebiliyorsunuz. Burada da tripod bağlantı yeri var. Evet, kamerayı yakından incelediğimize göre şimdi uygulamasını indirelim ve kuruluma geçelim. İlk olarak Apple Store'dan veya Play Store'dan Y C C üç yüz altmış beş Plus uygulamasını indirmeniz gerekiyor.
Evet, uygulama indi. Şimdi açıyorum. Eğer üyeliğiniz varsa mail adresinizi, şifrenize girip direkt giriş yapabilirsiniz. Eğer üyeliğiniz yoksa kaydol seçeneğine basıp burada mail adresinizi yazıp kolay bir şekilde üyelik oluşturabilirsiniz. Benim üyeliğim olduğu için direkt oturum açıyorum. Oturum açtıktan sonra burada akıllı hayata başlamak için cihazlar ekleyin diye bir seçenek var. Buradan artı tuşuna basıyorum. Akıllı kamerayı seçiyorum. Bize hotspot mu, Wi-Fi mi, kabloyla mı bağlanmak istiyorsunuz diye soruyor. Ben Wi-Fi ile bağlanacağım için en üstteki cihaz tarama kodu ile eklenir seçeneğini tıklıyorum. Bize diyor ki cihazı prize takın. Takalım hemen. Evet, cihazı prize taktıktan sonra sonraki adım diyorum. Burada bize konumunuza erişmesine izin verilsin mi diye bir şey soruyor. Uygulamayı kullanırken izin ver diyebilirim. Burada Wi-Fi şifresini istiyor bizden. Telefonunuzun bağlı olduğu Wi-Fi şifresini girmeniz gerekiyor.
Reset success.
Sonraki adım dediğimizde bu şekilde bir kare kod oluşturuyor. Bizim yapmamız gereken bu kare kodu kameranın görebileceği bir şekilde şöyle on beş santim bir arası olsa yeterli. Şöyle onu görebileceği şekilde tutuyoruz. Bu dönüyor dönüyor bir şeyler yapıyor ama ha, şu an kendine geldi.
Please configure camera by A P hotspot or scanning code.
Evet, şu an zilin sesini duydunuz.
Please wait for Wi-Fi connecting.
Evet, şu an bağlantı sağlandı.
Please wait for internet connecting.
Buradan bip veya yanıp sönen ışıklar seçeneğini tıklıyoruz ve cihaz eşleşmeye başlıyor.
Internet connected. Welcome to use cloud camera.
Evet, gördüğünüz gibi cihaz başarıyla eklendi. Burada cihaza bir isim verebilirsiniz. Nerede kullanıyorsanız onu da seçebilirsiniz ama zorunlu değil. Ben direkt denemeye başla diyorum. Şu an gördüğünüz gibi görüntü geldi. Evet, şimdi uygulama üzerinden neler yapabiliyoruz ona bir bakalım. Buradaki kumanda tuşlarıyla kamerayı sağa sola hareket ettirebiliyorsunuz. Şu an canlı olarak da görebiliyorsunuz. Yukarı aşağı aynı şekilde hareket ettirebiliyorsunuz. Mikrofon seçeneğini basılı tutup konuşabilirsiniz. İlk başta tabii mikrofon erişimine izin vermemiz gerekiyor. İzin ver diyorum. Daha hemen bir deneme yapalım. Ses deneme, ses deneme. Şimdi dip dibe olduğu için biraz yankı yapıyor. Gördüğünüz gibi buradan konuşabiliyorsunuz. Şimdi tam tersini deneyelim. Bunun sesini açalım. Ortam dinleme özelliği bu şekilde.
Ortam dinleme özelliği bu şekilde. Ortam dinleme özelliği.
Ve ortamı da bu şekilde dinleyebiliyorsunuz. Ses gayet iyi. Buradan görüntü netlik derecesini seçebiliyorsunuz. H D veya S D olarak iki seçenek var. Buradan fotoğraf çekebiliyorsunuz. Şuradaki tuşa basıp şöyle tam ekran yapabilirsiniz isterseniz. Daha menüsüne girip buradan video kaydı seçeneğini aktif hale getirebilirsiniz. Dediğim gibi isterseniz S D karta, isterseniz telefona, isterseniz buluta kaydedebiliyorsunuz görüntüyü. Sonra ayarlar kısmına girip burada sevdiğim birkaç özelliği var, size ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi cihazın hareket dedektörü ve alarm özelliğinin olduğunu söylemiştim size.
Burada farkına varmak menüsünün içinde hareket algılama ve ses algılama gibi iki tane mesaj bildirim alanı var, aktif olması gerekiyor. Burada bildirim frekansını eğer her zaman yaparsanız her hareket ya da ses algıladığında sizin telefonunuza anlık olarak bildirim geliyor. Bunu ben her zaman seçtim. Şimdi buradan alarm ayarlarına geliyoruz. Algılama duyarlılığı diye bir alan var. Bunu düşük seçerseniz sadece kalabalık aile hareketlerinde, yani aile yürüyüşleri burada da yazıyor zaten. Aile yürüyüşleri algılandığında bir alarm mesajı alınacaktır diyor. Ortayı seçerseniz evcil hayvan hareketlerini algılayacak sadece. Daha küçük hareketleri algılamayacak. Eğer yükseği seçerseniz hafif bir hareket sinek kamera önünde uçsa bile bir alarm mesajı alınacaktır gibi bir yazı yazıyor altında. Yani çok hassas olmuş oluyor. Şimdi bir de en çok sevdiğim bir özelliği var. Algılama alanı diye bir özellik var. Şimdi diyelim ki evde evcil hayvanınız var ve onun bir tarafa geçmesini istemiyorsunuz. Yani bir odadan diğer odaya geçmesini istemiyorsunuz. O geçtiğinde de eğer geçerse size bildirim gelsin, yani alarm aktif hale gelsin istiyorsanız onun geçmesini istemediğiniz yerleri böyle kare kare işaretliyorsunuz. Şöyle yapalım hatta. Şu kısma geçtiğinde işaretlediğim yerlere geçtiğinde telefonunuza bildirim geliyor bunu aktif hale getirdiğinizde. Evcil hayvanınızın yaşam alanı şu kısım, işaretlemediğim kısım olmuş oluyor. Bunu aynı şekilde bebeğinizin beşiği içinde ya da yatağı içinde düşünebilirsiniz. Burası yatak kısmı olur. Eğer çocuğunuz yatağından inerse yine alarm aktif hale geliyor. Ekipman paylaşımı diye bir özellik var. Bu gerçekten çok önemli ve çok güzel bir özellik. Yani bu şu demek. Aile bireyleriyle bunu paylaşabilirsiniz. Buraya aile üyesi ekle diyorsunuz. Yani kamerayı iki kişi, üç kişi izleyebilirsiniz. Cihaz ayarlarında alarm sesi diye bir alan var. Onu aktif hale getirdiğinizde cihaz bu şekilde alarm vermeye başlıyor. Yani bunu güvenlik amaçlı kullanabilirsiniz, uyarı amaçlı. Bayağı caydırıcı olur. Anti titreşim özelliği var. Bu görüntü sarsıntılara, sarsıntılarına karşı bunu böyle istediğiniz gibi elli hertz, altmış hertz gibi seçebiliyorsunuz. Görüntüyü yüz seksen derece döndürebiliyorsunuz. Bu ne işe yarıyor? Tavana asarsanız görüntüyü düz bir şekilde görmenize olanak sağlıyor. Cihaz kapanış zamanını da ayarlayabilirsiniz buradan. İstediğiniz zaman kapanabilir. Akıllı iz sürme diye bir özelliği var. Şöyle göstereyim size. Evet, gördüğünüz gibi şu an elimi takip etmeye başladı. Yani böyle aktif bir şekilde hareketli nesneyi takip ediyor. Gördüğünüz gibi elimi takip ediyor. Cihaz mikrofonunu buradan açıp kapatabilirsiniz. Peki sadece telefondan mı bağlanabiliyoruz kamera? Hayır. ucloud nokta com'a girip Bu uygulama için oluşturduğunuz mail adresinize, şifrenize girip oradan da görüntülere ulaşabiliyorsunuz. Görüntüyü aktif olarak, canlı olarak izleyebiliyorsunuz. Uygulamada ne özellikleri kullanıyorsanız internet sitesinden de girdiğinizde ucloud nokta com'dan aynı şekilde bütün özellikleri kullanabiliyorsunuz. Görüntüyü aktif olarak kullanabiliyorsunuz. Ortam dinleyebiliyorsunuz. Mikrofonla konuşabiliyorsunuz. Güzel bir kamera. Özelliklerini say say bitmiyor gerçekten. Aynı Wi-Fi'ye bağlı olmanıza gerek yok demiştim. Kendi internetinizle de girebilirsiniz demiştim. Onu da hatta deneyelim. Bu arada gördüğünüz gibi ses ve hareket algılandı diye, daha doğrusu ses algılandı diye bildirimler gelmeye başladı telefona. Sound Detection diye görüyorsunuz buradan. Şu an Wi-Fi'yi kapatıyorum. Dikkat, cihazınızda Wi-Fi etkin değil. Bir hatırlatma, üç G veya dört G ağlarınızdaki veri kotasından kullanılır diyor. Tamam diyorum. Ve şu an görüntünün tekrar gelmesini bekliyorum. Şu an şebeke internetiyle de aynı şekilde gördüğünüz gibi kamerayı hala kontrol edebiliyorum. Bu arada video özelliğinden bahsetmişken size hem gece vakti hem de gündüz vakti çekilmiş örnek videolar göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi kameranın özellikleri say say bitmiyor. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bana sorarsanız kamera tam bir fiyat performans ürünü. iki yüz lirayı tam manasıyla hak ediyor. Bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.